Günaydın herkese. Kolay gelsin. Ee, artık tripod ayağımızı da kullanarak şöyle uzaktan biraz daha e, kaliteli çekim yapabilir miyiz? Ona bakıyorum. Şimdi bugün neler yapacağız? Şöyle bir göstereyim. Şimdi mutfak lavabosunun şöyle bir üzerini kapatmak için parça kesmiştim dün, boyadım. Üst tarafına vernikledim. Kurudu. Yalnız ben bir şeyi yanlış yapıyorum. Nasıl, ne oluyor bilmiyorum. Bu verniği sürdükten sonra böyle üstü hafif pürüz pürüz oluyor. Böyle istediğim gibi dümdüz olmuyor. Bununla ilgili ben bir yine YouTube'dan videolara bakayım. Nasıl düzeltilebilir onu araştırayım istiyorum. O yüzden bunun üzerine bir kere daha şey yapacağım. Vernikleyeceğim. Şu arka tarafını yapmamıştım. Ondan sonra çünkü kuruması sürüyor. Ee, bunun için şimdi şu tarafa alayım. Bunun hem bir tekrar şu yüzünü vernikleyeyim, hem arka tarafını vernikleyeyim. Yarına kadar bu da bitmiş olur. Bu tam oturdu oraya. Ölçüsü, rengi falan da hoşuma gitti. E, tezgahla aynı ton oldu. O yüzden e, bunu tamamlamayı planlıyorum bugün. Artı şöyle de bir şey yaptık. Dün heh, sitelerden daha önce demiş olduğum şu yukarılarda kullanmış olduğum şey vardı. Açılır kapanır. Şu kapaklar için. Şimdi ismini hatırlayamadım. Bunlardan aldım. Şu oluşturmuş olduğum dolabın kapağını şuraya monte edeceğim. Büyük ihtimal üç tane heh, menteşe menteşe. üç tane menteşe bunun ağırlığını taşıyacak diye tahmin ediyorum. İşte bunun ayarlamalarını yapacağım. Şu buzdolabını biraz şöyle çekmem gerekecek. Bunun ayarlamaları ve montajı bugün bitirirsem güzel olacak. Bakalım şeyi şöyle yaptığımızda oldukça da güzel gözükecek. Evet, bu üç tanesi bunu çok rahat taşır. Siyah olduğu için de görselliği güzel olur.
Kapağı yaptıktan sonra bir de üst tarafını hareketlendirmek için çok düz oldu. Birkaç aklımda şey var. Onları yapacağım. Ayrıyeten şeyin ikinci kat verniğini atmıştım. Bu da güzel oldu. Lavaboyu bunun içerisine oturtacağım. Banyo tarafı. Dün sitelere gittiğimizde içine bir kaplama baktık. O kaplama aracımıza sığmadı ama bizim şeyimiz var. Ee, çeki demiriyle çektiğimiz römorkumuz var, üstü kapalı. Römorktan gittiğimizde büyük ihtimalle yarın ya da sonraki gün gideriz. Ee, o parçaları da alırız. Böylece şeyin içerisi, banyonun içerisinin kaplama işlemini bitiririm. Onu yaptıktan sonra da bunların montajına başlarım. Böylece banyoyu halletmiş olurum. Şimdilik işte yapım aşamasını da çekerek hep diyorum size. Uzun uzun ileri sarmamanız için ben şimdi işlemlere başlayayım. Bittikçe bittikçe ufak ufak çekimler yaparım.